Ben kısaca size kendi özgeçmişimden bahsetmek istiyorum. 1967 yılında doğdum. Sırasıyla Bandırma 17 İlkokulu, Bandırma Ortaokulu ve Şehit Mehmet Görenç Liselerini bitirdim. Ankara Hacettepe Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. 1990 yılında babam Mehmet Tan'la beraber aile işletmemizde çalışmaya başladım. 2000 yılında kardeşim Ata Tan'la birlikte MTN Tohum'u kurduk. Ana faaliyet konumuz soğan tohumu ıslahı, üretimi ve satışıdır. Tarım şehri güzel Bandırma'mızın topraklarında ürettiğimiz değerli tohumlarımızı dünyanın birçok ülkesine satma imkanı bulduk. Dünyanın birçok ülkesinden de güzel Bandırma'mıza çok değerli misafirlerimizi konuk ettik. 2014 yılında Bandırma Ticaret Borsası Meclis üyeliğine olarak katıldım. 2018 ve 22 döneminde de Yönetim Kurulu üyesi olarak görev aldım.